Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem titizlik işlemi. Eğer ki çok fazla titizseniz ve sürekli bir şeylere takıyorsanız kafanızı, evde temizlikle ilgili çok fazla sorunlar yaşıyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde bu sorun da ortadan kalkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililer arasındaki ayrılıkları, kavgaları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Boşluk bıraktığım yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. Bu kağıdı ayırmadığınız sürece yanınızda, aranızda hiçbir kavga, problem, soğukluk ve sıkıntı da kalmayacaktır. 20-25 gün içinde sonucunu görürsünüz. Eğer ki sonuç göremezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.